Başkanım tebrik ederim. Öncelikle e, sahamızda zorlandığımız son dakikalarda Yakup'un attığı golle galip gelmeyi bildik başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki zorlandık. Zorlanmamızın sebebi de e, gençlerle oynadılar. Gençlerle oynayınca e, yaş farkına göre e, tabii ki bizim e, takımımız daha yaşlıydı. E, son e, ikinci devrede bayağı bir yorgunluk da vardı. Biliyorsunuz üç gün önce bir maçımız vardı.
Evet başkanım.
Takımın yorgunluğu, e, karşı takımda e, cezalarından dolayı tamamen gençlerle çıktı. Gençler oyun oynatmadı, oyun kurdurmadı. Bizim ta- takımı da yordular ama Allah'a şükürler olsun. Yine üç puanımızı aldık, yolumuza devam ediyoruz. Ee, inşallah iyi olur, iyi olacak.
İnşallah başkanım. Başkanım taraftarlarımız özellikle geçen hafta yaptığımız röportajda Kırşehir maçından üç puan beklediklerini söylediler.
Görünüş öyle.
E, son durum nedir başkanım?
Yani e, Hakemler Kurulu'nu e, yapmış olduğu e, kararda üç sıfır e, hükmen e, biz galibiz. E, fakat federasyonun onaylaması gerekiyor. Federasyona gönderildi. E, federasyon onaylarsa zaten üç puanımızı alıyoruz. Aksi takdirde e, ters bir karar çıkarsa tahkim kuruluna tekrar bir hakkımız vardır.
İnşallah.
E, bu Türkiye'yi ilgilendiren bir karardır. Mutlaka olması gerekendir. Çünkü e, ilktir. E, ilk olduğu için e, üst liglerde e, mutlaka e, iyi bir karar, sağlıklı bir karar, e, tabii ki emsal karar teşkil etmemesi için yapması lazım.
Yani emsal karar teşkil etmesi. Başkanım e, Ziraat Türkiye Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivas Belediyespor'la oynadık. Orada da bir itirazımız oldu mu bizim T F F'ye?
Tabii orada da itirazımız oldu. Ee, zaten federasyon hataları tespit etmiş, ceza vermişti. Bizim de e, orada da yine üç sıfır hükmen e, galip gelmemiz gerekiyor. Çünkü e, dört tane e, hata vardır.
Evet.
E, bunu e, bugün Hürriyet gazetesi de e, yazmış, tabii yazmıştı.
Evet. Fotomaç da yayınlamıştı başkanım.
E, bunda da yine bir itirazımız vardır. E, karara saygı duyarız. İşte karar ne olursa Hürriyet başlık atmış. E, Fenerbahçe'nin rakibi kim? Yani e, tabii ki bunları bunları yazan köşe yazarı e, özellikle geçmiş e, hakemlerdendir.
Evet.
E, konuyu iyi bilen e, köşe yazarlarındandır.
Evet başkanım.
İnşallah federasyon dikkate alır bunu diyoruz.
İnşallah başkanım. Tekrardan tebrik ederiz. Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bu üç puan da yine bana hayırlı olsun, taraftara hayırlı olsun. Yolumuza devam ediyoruz. Ciddi sıkıntılarımız vardır. Gerçekten hiç hiç asla hiçbir yerden bir destek yoktur. Ee, inşallah Yardımcı olurlar, takımımız yoluna devam eder. Aksi takdirde e, bu şekil e, gitmemiz çok sıkıntı olacak. E,
Başkanım, bir röportajınızda destek vermeyen firmaları ifşa edeceğinizi söylemiştiniz.
yani edeceğiz tabii ki. E, hemen hemen birçok firmayı aradık, görüştük, arattırdık, e, mesaj çektik ama asla hiç kimse e, çıkmadı. Herkes Vanspor'dan bana nesi. İş siyasi seçim dönemlerine geldiği zaman belediye seçimlerinde, milletvekilliği seçimlerinde beş yüze yakın aday aday olur.
Evet.
Herkes Van, Van için varım diyor ama hepsi yalan konuşuyor yani.
Evet.
Hiç kimse Van, Van için yoktur yani. Çünkü Van'ın tek değeri vardır, o da Vanspor'dur.
Çok güzel. Evet.
Van için çıkan veyahut da Van için siyaset yapan herkesin önce Vanspor'a sahip çıkması lazım. Bunu e, kesinlikle kafalarına yerleştirsinler.
Yani her türlü zorluğa rağmen de çok güzel giden bir takımımız var. E, puan olarak da sıralama olarak da çok iyi bir yerdeyiz.
Yani gerçekten e, çocukların bugün morali bozuk çıktı. Üç tane primleri var, ödeyemedik. Bu dördüncü primleri oldu. Tamam, galibiyet güzel. E, galibiyeti şehrimizi güldürüyoruz, taraftarımızı güldürüyoruz, mutlu ediyoruz ama ben gülemiyorum. Niye? Çünkü sıkıntı yaşıyoruz. Ödeme yapamıyoruz, primlerini ödeyemiyoruz. E, peşinatlarını ödeyemiyoruz. Çocuklar da tabii ki burada haklı olarak şimdi e, kimsenin futbolcularımıza yüklenmeye hakkı yoktur.
Evet.
Herkes burada e, evini getirmiş, evlidir, çoluğu çocuğu vardır. Veyahut da ailesine yardım ediyor, para gönderiyor. Ödeme yapamayınca bu çocukların kredi kartları var, telefonları var, ödemeleri vardır. İster istemez kafaları takılıyor, moralleri bozuluyor.
Evet.
Yani bunlar da etkendir. Yani biz bu sıkıntıları aştığımız zaman ben inanıyorum bir seriye takıp en azından on maç üst üste gidebilecek güçteyiz, kalitedeyiz.
Kesinlikle.
Ama maddi sıkıntılar maalesef bazen e, önümüzü kesiyor.
Maddi sıkıntılarımız var başkanım.
İnşallah, inşallah Sayın Valimiz e, yardımcı olur. İnşallah siyasilerimiz duyarlı olur. E, ileride e, yine siyasilerimizle birlikte Gençlik Spor Bakanlığı'na çıkıp derdimizi anlatacağız.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızla burada görüşmüştük. Onun spordan sorumlu danışmanıyla görüşeceğiz. Yani uğraşıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Vanspor için e, hayırlı olur. Van için hayırlı olur.
İnşallah başkanım. Emeğinize sağlık. Tekrardan teşekkür ederim başkanım. Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vanspor Futbol Kulübü Servet Yenitürk'ün görüşlerini aldık arkadaşlar. E, görüşler de bu şekildeydi. Evet. Tabii ki sizlerle de Vanspor'umuzun e, gelecek vaat eden taraftarların iki bir galip geldik. Neler söylemek istersin bugün?
Abi e, şeydir yani Vanspor böyle giderse birinci lige çıkacak abi. Yani böyle gitse çok iyi olur abi.
Evet.
Ee,
Sen neler söylemek istersin?
Ben nasıl diyeyim, Vanspor çok iyi gidiyor şu an. Önceki durumuna göre şu durumu bayağı iyi. Yani birinci lige çıksak Gölkentli çocukları olarak bayağı iyi olur.
Evet.
Yani bir de sponsor istiyoruz formaya.
Sponsor. Haklı olarak.
Özellikle sponsor. Yani her şeye.
Haklısınız. Evet.
Yani
Evet.
her zaman arkandayız.
daha iyi olur.
Teşekkürler.
Her zaman.
Sen neler söylemek istersin yakışıklı?
Hızlı ilerliyoruz abi. Yani inşallah birinci olacağız.
Teşekkürler. Vanspor sizlerle güzel gençler. Görüşmek üzere.
Renderforest dot com.